Hoş geldin.
Bir değişiklik var mı?
Ben anneme bakıyorum.
Tamam canım. Yok. Hala bekliyoruz. Uyanmadı.
Gerçekten bir kabus yaşıyorum.
Ne yaptın? Neriman'a mı gittin?
Belki de hayatımda ilk defa korkuyorum Özgür.
Şinasi, işler nasıl gidiyor oğlum?
Çok güzel Faiz amca. Özellikle beste çalışmaları başarı sağladı.
Müjde. Şinasi de zengin oluyor. Gelen gideni aratmayacak artık.
Ee, Fahriye, Neriman. Hadi yavrum kahveleri yapın artık. Çayı da koyun, o da bir yandan tıngırdasın. Nezahat. E, düğün tarihi belli mi yavrum?
Daha belli değil Gülter ablacığım. Kısmetse yaza doğru.
Bu gece nasıl bitecek acaba?
Bitecek canım, bitecek. Şu isteme faslı bir bitsin. Ondan sonra hiçbir şey kalmayacak.
Fahriye, kahveye baksana bir.
Kim sen ne yapacaksın?
Ben Duygu'yu arayacağım. Pelin'i soracağım.
İnşallah iyi olsun artık. İnşallah iyi olur Pelin ya.
Alo. Alo Duygu, ee, ben Pelin'i çok merak ettim de durumu daha iyi mi?
Durumunda hiçbir değişiklik yok. Her şey aynı. Benim kapatmam gerek. Anne. Onlar da merak ediyorlar.
Neriman, kızımın ölüm haberini bekliyor. Allah cezalarını versin onların. Bırak beni!
Ne oluyor? Ne oldu kızıma?
Baba ne oluyor? Baba.
Ee, ben çay koydum.
Neriman, ben uzun zamandır sana söyleyemedim. Seni çok seviyorum.
Şinasi.
Bak, bu gece cevabın ne olursa olsun. Bana ne söyleyeceksen söyle, razıyım.
Fahriye, çayı koydunuz mu kızım?
Koyduk Gülser ablacığım.
Anne hadi.
Faiz Bey, sebebi ziyaretimiz. Allah'ın emri, peygamberin... Ka <coughs> ka
Fahriye bir bardak su ver çocuğum. Helal helal. Çabuk ol kızım.
Ay kusura bak. Ay, ay çok şükür. Allah kimseyi susuz bırakmasın.
Amin.
Ne diyordum?
Allah'ın emri peygamberin kavli diyordun Zehra.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Neriman'ı, oğlumuz Şinasi'yi istiyorum.
Şinasi benim sevdiğim, takdir ettiğim, namuslu, düzgün, iyi ahlaklı biri. Ama ben kararı kızıma bıraktım. Neriman kızım. Şinasi ile birlikte bir ömür evlilik birliği içinde yaşamayı kabul ediyor musun?
Babacığım.
Neriman, bu cevabı bana değil, Şinasi'ye vereceksin kızım.
Allah Allah, kim ki bu saatte?
Cihan canlısı geç bile kaldı.
Sen dur sen dur ben bakarım. Feyza Hanım?
Nerede o Neriman?
Yukarıda.
Neriman! Neriman! Kızımın sebebi Neriman, neredesin? Gel buraya. Senin yüzünden kızım ölüyor. Sen her şeyi bu nişan yüzüğü için yaptın. Al işte sana yüzük. Macit senin olsun. Tebrik ederim kızım. Başardın sonunda.